Merhaba arkadaşlar, artık kış geldi, havalar soğudu. Şimdi size yoğurtlu GusGus çorbası yapacağız. Gayet naneli, güzel. Hemen şimdi malzemelerim, bir kase kuskusum var. Azıcık bir e, sıvı yağım var. E, yoğurdum, bir tane yumurtam var. Bunlar terbiyesi için. Önce sıvı yağımı tavama alayım. Kuskusu da hafif şöyle bir kavurmak istiyorum. Bir kaşık da un. İkisini şöyle güzel bir kavuralım. Kavrulmuş kokusu gelene kadar. Ondan sonra bu burada kavrulurken ben yumurtamla yoğurdumu, terbiyemi hazırlayayım. Yavaş yavaş kavrulsun. Gördüğünüz gibi bir tane yumurtayı süzme yoğurt, normal yoğurt ne olursa bayağı iki dört kaşık kadar var. Onu şöyle eziyorum. Kenarda onu beklerken bunu da hazırlayayım. Hemen yapalım, vakit kaybetmeden. Şimdi kış aylarında çok sıcak sıcak gayet güzel gidecek çorba. GusGus çorbası. Terbiyeli GusGus çorbası yapacağız. Evet hanımlar, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arada da unumuzu, kuskusumuzu kavuralım. Un kavrulsun diye yoğurdun içine koymadım. Kuskusun içine koydum. Onun da hani kavrulmuş tadı güzel bir aroması olsun diye yoğurdun içine de koyabilirdik unu. Ama ben orada kuskusuna beraber o da biraz kavrulsun istedim. Şimdi bunun içine kuskus biraz sulandırdığımız zaman sıcak suyundan alacağım. Şimdi bu böyle dursun. Kuskusumuzun başına geçelim çorbamızın. Vallahi çocukların makarna gibi löp löp yutacağı bir çorba, hem doyurucu hem besleyici. Gripleri savar, koronayı savar. Korona savar diyelim bu çorbaya. Evet. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hale getirdim. Evet. Çorbamı şöyle şehriyelerini karıştırayım. Gördüğünüz gibi kuskuslarım, unum kavruldu, pembeleşti. Ben şimdi bunun üzerine sıcak su döküyorum. Sıcak suda biraz yumuşasın, biraz haşlansın. Evet. İçine bir tane bulyon atacağım. Evde et suyunuz varsa et suyu da atabilirsiniz, bulyon atmak istemeyenler. Dediğim gibi ben önceki videolarımda da bulyonu pilavda, çorbada seviyorum. Evet, tuzunu da koydum. Şimdi bu burada biraz kaynasın. Üstüne terbiyesini koyduktan sonra Yapacağımız yağını hazırlayacağım ben de üzerine. Evet, kaynasın şöyle fokur fokur. Çorbam gördüğünüz gibi kuskuslarım içinde yumuşadı. Hemen ondan ben bir iki kepçe yoğurdumun üzerine alıp yoğurdumun sıcaklığını alıştırmak istiyorum. Yoksa yoğurt keser. İçinde pütür pütür olur. Hmm. Evet. Bir kaşık yağı da aygaza koydum. Üzerine yağ yakmak için. O da o tarafta eriyor. Evet. Karıştıra karıştıra yoğurdumuzu yedirelim. Hmm. Kalanları da içine alalım. Ben biraz aceleciyimdir. Sanki sizi çok oyalıyorum gibi geliyor. Hemen yapayım bitireyim istiyorum. Yoğurdumuz bir kaynadığı zaman hazırdır. Ah, döktüm. Kaseme aldım. Üzerine de yaktığım naneli tereyağımı da şöyle koyalım. Nefis. Herkese afiyet olsun. Beğenmeyi unutmayın hanımlar. Gayet kış günlerine sıcacık çorba.